Arkadaşlar merhaba. Hepinizin bugünden yeni yılınız kutlu olsun. Alttan like atıp abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu da açın. Şimdi bu yeni yıl ağacını kuracağız. Şimdi annem bana yardım edecek.
Merhaba arkadaşlar. Hep birlikte yeni yıl ağacımızı kuruyoruz.
Babam da gelecek. Babam da gelecek ve geliyor. Ve girdi.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Ben şunu bir taşıyayım da siz bekleyin beni. Tamam. Tamam, hazırım.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar şimdi bunun şeyini açma, ilk ayaklarını koyacağız. Bu azıcık zor bir iş. Simle bile böyle şeyler var. Bakın.
Evet, onlar süslemeler. Sonra süsleyeceğiz onları.
Arkadaşlar daha böyle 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 bu video eğlenceli olacak.
Evet, önce ayaklarımızı kuruyoruz.
Bakın ağaç. Yani bunları açacağız.
Hacım sen karşıya geç, şunları alalım buraya.
Yani bunları açacağız değil mi?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar hiç kanalınız yoksa ve başka hiçbir kanal bulamıyorsanız beni izleyebilirsiniz. Çünkü bayağı bir videom var. İsterseniz Minecraft hilelerini de izleyebilirsiniz. Bunu açacağız.
Minecraft hilelerin de mi var senin?
He.
Evet, o videoyu da çektik.
Ya kodlar var orada. Kod göstereceğim. Gösteriyorum. Öbür videoda da şeyler göstereceğim. Nasıl bir şeyler yaptım. Arkadaşlar bu arada ben 6 yaşındayım. Beni 4 ya da 5 sanmayın. <laughs> Yani öyleyim. Ama sanabilirsiniz. Bir şey olmaz.
Hadi ben süslemeye başlarım.
Ama ben yine de söyleyeyim.
Tamam, yeter bence bu kadar.
Hadi siz süslemeye başlayın, ben
Hadi.
Can.
dallarını açayım.
Can. Babacığım.
Hı.
Bunları bak buraya takabilirsin böyle böyle. Can.
Hı.
Babişko.
Hı.
Bak.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz şeyi takıyorum. Hop. Arkadaşlar bu azıcık dikkat gerektiren bir şey. O yüzden azıcık konuşmaya yapabilirim. Ama bunu
Onun ipi yok babacığım. O kalsın. Sonra onun ipini bulup yeniden yaparız.
arkadaşlar bakın sille. Sonra elimizi yıkayacağız tabii. Tabii. Hadi al.
Biraz çevirebilir miyim ağacı?
Çevir.
Evet.
Azıcık buraya da yapalım. Altı da yapalım.
Tabii.
Evet.
Ben altı yapmaya başladım.
Arkadaşlar şunun parlağını ana. Şunun parlağını bak. Bakın.
Parladı.
Evet. Şimdi ne olmuştu? Evet, bunu takacaktık. Şimdi ne yapacağız? Evet, taktık. Bu yeni yıl ağacını şimdiden takacağız. Takıyoruz. Mükemmel oluyor.
Evet, çok güzel değil mi babacığım bu süsler?
Evet. Aa, Şirin Baba. Bunu ben yapayım. <laughs> Arkadaşlar bakın ben yaptım bunu.
Noel Baba.
<laughs> Şirin Baba.
Noel Baba.
Yani Noel Baba.
<laughs>
Karıştırdım. Arkadaşlar bunu yalnız anaokulunda yaptık. Hop. Noel Baba hazır.
Azıcık daha ağacımızı çevirebilir miyim?
Çek. Çevir.
Neden çeviriyorsun aşkım?
Orada açılmamışlar var şunlar.
İşte onlar arkaya gelecekler aşkım.
Arkadaşlar şuna bak.
O zaman arkaya çevirelim.
Şuna bakın. Elmaslı. Anne bak elmaslı.
Wow!
Ama bunun ipi yok.
İp takarız ona o zaman.
Evet, sonra hadi. Bir geçemedim. Aa! <laughs> İbo. Baba. Bakın ne? Şirin Baba ama üstü yok. Giyiniyor galiba. Bir dakika. Çekilin, çekilin bana.
Geç, geç.
Oo, mükemmel. Arkadaşlar sonra elimi yıkayacağız.
Bunların birkaç tanesinin ipleri kaybolmuş.
Çünkü sivri.
Bazılarının evet ipleri gitmiş.
Neden öyle?
Ne bileyim, kopmuştur, bir şey olmuştur.
Çıkmıştı. Çıkmıştı.
Neyse onlara da ip takarız.
Aynen, ip takarız onlara. İpimiz var.
Aa, zil. Zilin ipi gitmiş. Aa, keşke zilin ipi gitmeseydi.
Oğlum takarız ona ip, merak etme.
Böyle yapalım. Olur mu? Aa, böyle yapalım. Olmuyor. Ama bir dakika. Anne.
Aa, istersen al kutuyu. Kutuyu al istersen.
Kutuyu alıyorum arkadaşlar. Aa!
Heh.
Büyükmüş.
Böylece açılmamışı kalmadı.
Aa! Davul! Ben bunu nasıl çalacağım? Davul! Ses çıkarmıyor. <laughs> Şaka. Çıkarıyor ama azıcık. Abartı da ses çıkarmayacağım.
Aşkım sen bir tane üçlü ayarla, sonra bunların lambalarını deneyelim. Bence.
Tamam, olur.
Oy oy.
Ben gidip ayarlayayım mı siz yaparken?
Neyi?
Üçlüyü.
Evet, sonrasında bir deneyelim.
Neye?
Şeyi, lambayı babacığım.
Hı.
Bu da senin yaptığın süslerden galiba.
Evet, bunu ben yaptım. Evet, davulumuzu da koyduk.
Can, yeni yıl hediyesi ne istersin?
Bilmiyorum. <laughs>
Ağacımıza hediyelerimizi de koyacağız çünkü.
Ha. Benim hediyem yok.
Evet. Alacağız ve koyacağız.
Ha. Var doğru. <laughs> Sanki güldür güldür de hissediyorum kendimi.
O ne be?
Esin gibi şaka gibi gülüyoruz ya. Kendimi güldür güldür de hissettim baba.
Aşkım pil vardı değil mi?
Buluruz canım.
Baksana bunları keşke böyle saklamasaydık.
Anne altın.
Evet.
Altın hep.
Getiriyorum seni. Oo!
Ama ip yok. Ya şunların gitmese. Hediye.
Soğanı yiyemiyorum. Çok büyük. Gel gel dedim bana.
Anne.
Efendim?
Hediyemi buldum. Bak.
Aa, evet.
Oy. Arkadaşlar sizinle süslü oldu bu. Ben bunu nasıl bağlayacağız?
Ver, ver, evet onu da takabilirsin dallara.
Herhalde böyle.
Evet, üçlü prizimiz hazır.
Bu piller sanki akmış gibi bunun içine. Bunlar
Ver bakayım. Ver bakayım bana.
akmamış olabilir. Açsana bir.
Aa, Noel Baba. Jingle Bell. Noel Baba bakın. Böyle. Yani gözleri neden nine gibi? Yani kamerayı istersen bak.
Nasıl çekiliyor diye bak istedim. Ay yemek. Anne yemek.
Oo, şeker.
Ay yemek. Bu ne? Bu ne?
Can bak, can bu renk, bak bunlardan da tak öbür tarafa.
Tablo.
Al bunu da babacığım. Cano. Bak bunu buradan böyle. Hop, çok çok
Tamam. Bir dakika dur. Anne, altın bir şey buldum.
Hı. Wow.
Bak. Bak.
Oo.
Arkadaşlar bayağı süslü oldu.
Şu şeyi alayım bakayım.
Arkadaşlar siz de seviyor musunuz ağaç süslemeyi? Bence çok iyi. Arkadaşlar bu arada sizin de kanalınız varsa bana atabilirsiniz. Yani YouTube'dan direkt adını yazıp ya da onun linkini bırakabilirsiniz. Ben size abone olurum. Arkadaşlar balı verdik bu arada arkadaşı olsun diye. Çünkü hep evde bakamıyoruz yani. O kadar çok şey. Yani o kadar yalnız kalıyor.
Yalnız kalıyordu.
Okula gidiyorum. Herkes işe, okula gidiyor filan. O yüzden de balı vermek zorunda kaldık. Ama merak etmeyin. Ona gitme videosu, ona gidip bakma videosu da çekerim. Yani onu istediğimiz zaman alıp görebiliriz, gezdirebiliriz. Altın. Kendimi görüyorum.
Karşınızda Prime üyelerine özel
Arkadaşlar bir dakika çekime bakacağım.
Amazon'dan yılın son fırsatları.
Tamam. İyi arkadaşlar.
Moda ürünlerine ve hatta bilgisayarlara kadar binlerce üründe müthiş indirimler sizleri bekliyor.
Aa!
10 bin sınırsız sadece Prime üyelerine özel yılın son fırsatlarını kaçırmayın.
Yanlış olan şey çıktı. Oy. Arkadaşlar annem ayrılıyor bazen videodan çünkü yemek yapıyorlar. Akşam yemeği yani. Yani bilmiyorum. <laughs> Yani bilmiyorum işte ama yemek yapıyorlar. Kokusu geliyor. Ve bu da son.
Bu sığmıyor.
Hangisi?
Evet, sığdırdım. Bir şey kalmadı.
Al bunu da tak babacığım.
Arkadaşlar. Bir şey kalmadı herhalde.
Dur şimdi finalde şunu takmamız lazım.
Ver bana, ver ver.
Buna fiş takmamız lazım.
Ama dur.
Ay
Bunun
En üste
ver.
şeyi gitmiş.
takacağız babacığım.
Ne?
Bunun şeyi gitmiş.
Neyi?
Pili.
Oksit olmuş.
He?
Oksit olmuş.
Evet.
Az önce yandı.
Ama yanmıyor. Yandı bir kere ama yanmıyor daha.
Evet. Sandalyeyle atacağım çünkü boyum yetmiyor biliyorsun.
Diğerini şunu dolayalım.
Oh.
Ona ben şey takarım.
Bunu böyle dolarız. Işıklar şey olur.
Ben ona priz takacağım.
Oldu.
Yo bunu da dolarız ya.
Dur şunu kapatalım bir dakika.
Al.
Dolarız onu da ucuna priz takarız.
Merhabalar.
Dola bunu şimdi.
Arkadaşlar bu arada başka telefondan hızlı çekim yapıyoruz. Başka telefondan normal çekim yapıyoruz. Yani hem YouTube'a hızlı koyacağız hem normal. Yani günde iki video koymuş olacağız. Benim yapabileceğim bir şey var mı baba?
Gel babacığım. Benim etrafımdan şöyle, şunu şöyle döndürüp
Baba istersen ben prize takayım ben.
böyle yapacağız babacığım. Dur bir dakika.
Oldu mu?
Evet, bir dakika dur.
Hemen oluyor. Evet.
Biraz şunu bir tur atalım. Cancığım.
Efendim.
Gel şimdi prize takabilirsin. Ama prizi buraya kadar almamız lazım. Bir dakika.
Tamam. Böyle mi?
Evet.
Oldu.
<laughs> Çok güzel oldu.
Baba bunun şeyi nerede?
Can bir de ışığı kapatalım.
Bir dakika dur şimdi sayı bir tane üçüncü ne yapacağım?
Bir dakika. Can. Dur yanında bir de ışığı kapatıp bakalım.
Bir dakika dur bir. Kapatma be.
Dur hatta şurayı da kapatayım.
Baba bunu dayanabilir miyiz? Bu dayanabilir mi?
O da yanacak da onun bir şey bozulmuş, onu tamir edeceğim. Can bence şu senin yaptığın Noel Baba'yı da öne alalım.
Hangi?
Şu senin astığın Noel Baba var ya.
Bu ne?
Var ondan önde.
Bu ne? Bu ne?
Ona da hediye koyacağız.
Hadi geçin bakalım.
Bir dakika.
<laughs> Dur bir dakika. Dur hayır o kadar Öyle jingle bells olmaz.
Jingle bell, jingle bell. Bir dakika dur.
Böyle olur. Ha böyle çok güzel oldu.
Başka dur. Jingle bell, jingle bell, jingle all the bell. Neyse
Kapatıyorum hadi.
Hadi gel gel.
kapatıyoruz. 3, 2, 1, 0.
Bence iyi iş çıkardık.
Bir dakika ben şunu azıcık daha kapatayım. Heh, bitti. Işık söndü.
Yanıyor yavaş yavaş.
Ha. Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Başka şey var mı? Arkadaşlar bay bay. Yeni bir video gelene kadar hepinize bugünlük iyi yeni yıllar. Bay bay. Kapatamadık. He, şimdi oldu.